Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber iki basamaklı sayılarla eldesiz toplama işlemini yapmaya çalışacağız. Çocuklar, iki basamaklı sayılarla toplam işlemi yaparken önce birler basamağındaki birlikleri topluyoruz ve birler basamağının altına yazıyoruz. Sonra onlukları toplayıp onlar basamağının altındaki sayıya yazıyoruz. Örnekte daha rahat öğreneceğiz şimdi. 25 ile 32'yi topluyoruz çocuklar. Toplama işleminde istediğimiz kadar sayıyı alt alta veya yan yana yazıp toplayabiliriz. 25'ten bakın birler basamağında 25'in ne var? 5. 32'nin 2. Çocuklar, birler basamağı, onlar basamağını şöyle kapatıyoruz. Elimizde de olabilir. 5, 2 daha. 5 ile 2'yi topladığımızda 7. 7'yi hemen birler basamağındaki birliklerin altına yazıyoruz. Sonra birlikleri kapatıp onlukları topluyoruz. 2, 3 daha büyük sayı aklımızda 2 üzerine sayıyoruz. 3, 4, 5. Şurada yaptığımız gibi 5 oluyor ve 5'i yazıyoruz. Onlukların altına yazıyoruz ve sayımız kaç oluyor? 57. Bu işlemi çocuklar yan yana da yapabiliriz. Burada alt alta toplama işlemi, şimdi yan yana toplama işleminde. Yan yana toplama işleminde birliklerimizi topluyoruz. Burada dediğimiz gibi önce birlikler 5. Bakın renkli kalemle yazdım, kırmızılar. 25'te birler basamağında 5, 32'de birler basamağında 2 var. 5 birlik, 2 birlik. 5 birlikle 2 birliği topladığımız zaman 5'in üzerine 5'i aklımızda tutuyoruz ve üzerine sayıyoruz. 5, 6, 7. 7'yi birler basamağına yazıyoruz. Sonra onlar basamağı mavi yazdım çocuklar, bakın. 25'te onlar basamağında 2, 32'de onlar basamağında 3 var. 2 onluk, 3 birlik, 3 onluk. 2 onlukla 3 onluğu toplayacağız. 2, 3 daha 5 tane onluk ediyor. 5 tane onluğu da onlar basamağına yazdığımız zaman sayımız 57 oluyor. Çocuklar, sizler de evde boş bir kağıda alt alta ve yan yana toplama işlemi, eldesiz toplama işlemini yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.